Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Trakya Üniversitesi personel alımı duyurusu yayımlandı. yirmi Kasım iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayımlanan duyuruya göre üniversiteye tekniker, teknisyen, destek ve büro personeli alımı yapılacağı kaydedildi. Başvurular yirmi Kasım'da başlayıp on beş gün boyunca devam edecek. Başvuru için istenilen belgelerle birlikte Trakya Üniversitesi Rektörlüğü Personel Daire Başkanlığı'na şahsen müracaat edilecektir. Posta ile yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Trakya Üniversitesi personel alımı başvuru detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür personel alımlarını kaçırmamak ve mobil cihazınızdan takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Şimdilik Google Play üzerinden ücretsiz indirme yapabiliyorsunuz. Yakında diğer platformlar için de uygulamalar hazır olacaktır. Herkese başarılar, saygılar sunuyorum.